Merhaba arkadaşlar, Dizi Magazin Plus kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim. İkilinin en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.